C H P Genel Başkan Yardımcısı, Parti Sözcüsü ve Ekonomi Masası Başkanı Faik Öztrak, Genel Başkan Yardımcıları Ahmet Akın, Veli Ağbaba, Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere, İstanbul Milletvekilleri Akif Hamza Çebi, Turan Aydoğan ve Gökhan Zeybek, Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Antalya Milletvekili Çetin Osman Budak, Hatay Milletvekili Mehmet Güzel Mansur, Uşak Milletvekili Özhan Yalım, İzmir Milletvekili Bedri Serter'den oluşan C H P Ekonomi Masası üyeleri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ni ziyaret etti. Ziyarette konuşan Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Şevket Keskin şunları söyledi.
Bu iş bu devam edecek. İnşallah bunda da bir an önce Cenab-ı Allah'ın hikmetiyle bu millet bu belada kurtulur, dünya bu belada kurtulur. Tabii ki esnaf ve sanatkar camiasının başta en büyük sıkıntıyı çeken de esnaf ve sanatkar camiası. Siyasilerimizin tümü, bir tanesi değil tümü, sağ olsunlar esnafı gezerler, bir bir gezerler. En büyük sıkıntı esnafta ve ne yazık ki koronavirüs de esnafta. Çorbacıya gidersin, koronavirüs kapıda bekliyor. Kahveciye gidersin, koronavirüs bekliyor. Esnaf, küçük esnafın kapısında koronavirüs her zaman orada bağış kurmuş, gelen müşteriyi bekliyor. Ama ne yazık ki başka yerlere koronavirüs gitmiyor. Ne siyasi partilerin gezdiği zaman ne de başka yerde hiçbir zaman siyasi partilerin ve büyük toplantıda bütün partiler için söylüyorum yok. Ama esnafın kapısında koronavirüs kapıda bekliyor. Bizim müşterimiz geldiği an bizi hemen müşteriyi yakalayıp bütün sanki koronavirüsü esnaf ve sanatkar camiası bu memlekete yayan kesim olarak görünüyor. Üç kişi, beş kişi, altı kişi var, iki masa var. Ben bunun neresinde sosyal mesafeyi koyayım? Tabii burada bizim özellikle de esnaf sanatkar kesim dört yüz on beş meslek dalında <clears throat> çok yerimiz açılmıştır, doğrudur, affedersiniz. Ama çok yerimiz kapalı, halen kapalı. Aşağı yukarı on dört aydır çok yerimiz kapalı. Eğlence merkezlerimiz kapalı, düğün salonlarımız kapalı, nargilelerimiz kapalı, çok yer. Aslında siz sahadasınız, gerçekte görüyorum bütün milletvekillerinin çoğu sahada, alandasınız, sorunları çok iyi biliyorsunuz. E sizin aranızda bizim genel başkan yardımcımız Malatya Milletvekili var, kendisi esnaf. İl başkanımız esnaf. Bunlar da sorunları çok iyi biliyorlar, çok iyi. Her zaman da sahadalar, alandalar.
Sahada, sahada ve alanda olmak gerçekten büyük bir, bence en büyük insanların ne yaptığını çok iyi bilen insanlardır. Onun için ben yüce heyetinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Bir an
Daha sonra konuşan C H P Genel Başkan Yardımcısı, Parti Sözcüsü ve Ekonomi Masası Başkanı Faik Öztrak ise şunları ifade etti.
yediden sonra üç ard arda büyük krizle karşı karşıya kaldık. Bunlardan ilki büyüme modelimiz tıkandı. Borçla ekonomiyi şişirme dönemi sona erdi. Bu yavaş yavaş ekonomide bir patinaja, daha sonra da bir krize dönüştü. İkincisi, Türkiye'de bir tek adam rejimine, vesayet rejimine geçiş için düğmeye basıldı. Bu da devlette ciddi bir krize yol açtı. iki bin on üç yılından itibaren bu tek adam e, vesayet rejiminin düğmeye basılmasıyla birlikte iki bin on üç yılından itibaren bu rotadan hızla çıktı. Aslında bunlar devletin resmi rakamları. iki trilyon dolar da devletin açıkladığı rakam, yani hükümetin, o dönem hükümetin açıkladığı rakam. yedi yüz on yedi milyar dolar da aşağıda gördüğünüz yine Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı rakam. Eğer bu iki bin iki trilyon dolar patikasında gitmiş olsaydık, bugün bizim gayri safi yurt içi hasılamız bir nokta altı trilyon dolar olmalı. Ama şu anda yedi yüz on yedi milyar dolar. Dolayısıyla sekiz yüz doksan iki milyar dolarlık rotadan sapma ya da cebimizden alınan milletimizin toplam gelirinin gelirindeki sekiz yüz doksan iki milyar dolar azalma olmuş. Aslında büyüyemiyoruz. Sisteme baktığımız zaman büyüyemediğimizi görüyoruz. Şimdi bakın, bu büyüme rakamları TÜİK'in büyüme rakamları. Benim ürettiğim rakamlar değil. TÜİK'in büyüme rakamlarına göre üçer yıllık ortalamaları aldığımız zaman iki bin on yedi yılında yüzde beş nokta altı olan ortalama büyüme, üç yıllık ortalama büyüme, iki bin yirmi yılında yüzde bir virgül dokuza düşmüş. Bu tabii çok hızlı bir aşağıya doğru gidiş. Mesafe koyarak yaptık. Bizim kusurumuz neydi? Biz de doldururduk lebalep. Ama biz lebalep doldurmadık. Çünkü dedik ki biz lebalep doldurursak o zaman milletimiz de bize bakıp diyecek ki ya bu korona o kadar da önemli değilmiş. E, muhalefet partisi bu salonları böyle dolduruyorsa biz de her yerde istediğimiz gibi bir araya gelir baş başa sohbet ederiz derdik. Nitekim öyle oldu. Yani hükümetin partisi kalkıp salonu böyle doldurduğu zaman o zaman işte insanlar da bu işi ciddiye almadılar ve sonunda bu kıpkırmızı tabloyla karşı karşıya kaldık. Ama fatura kime çıktı?
Yani şimdi hafta sonlarını kapattık. Bir kere bu esnafın en büyük sıkıntısı. Çünkü alışveriş hafta sonlarında oluyor. İnsanların işi gücü var. Yetmedi. Ramazan ayı boyunca da, mübarek Ramazan ayı boyunca da lokanta ve kafe gibi işletmeler hizmetlerini paket servisiyle verecekler. Dün lokantacı esnafıyla konuşuyordum. Bana şunu söylediler. Bir yarın konuştuğunda çıkar sorar mısın dediler. Sayın Cumhurbaşkanı lokantacı esnafına bir takım müjdeler vereceğim demişti. Biz hala daha bu müjdeleri bekliyoruz dedi. Yanımda çalışana bin beş yüz lira vereceğim. Bu nasıl geçinecek bütün Ramazan ayı boyunca? Hizmet veren garson arkadaşlarla konuştum. Daha yeni evlendim diyor. bin beş yüz lira kredi kartım şimdiden doldu. bin beş yüz lirayla nasıl götüreceğim bu işi? Lokantacı esnafımızın en büyük talebini ben başkanımın da huzurunda burada tekrarlıyorum. Hiç olmazsa diyorlar, borcumuz var, harcımız var. Şu pandemi döneminde madem biz kapalıyız, o zaman bizim borcumuza faiz işletmeyi de durdursunlar.